Ne fazlasını istedim aşkın, ne de en iyisini senden. Yetinmesini bildim hep olduğu kadarıyla. Ne elimi tuttun bir kez, ne sevdiğini duydum bir gün. Ben hayatta iki kez yakaladım aşkı ve iki kez kaybettim. İlkini senle unuttum. Ya şimdi seni kimle unutacağım? Pes ediyorum artık sevmelere ve yenilmelere. Oysa mutlusun sanmıştım. Az da olsa sevdiğine inanmıştım. Ben hep sana ait kalmıştım. Ama sen sevmeyi başaramadın. Eskiye ait ne kaldıysa benliğimde, birer birer hepsini fırlattım hayatımdan. Sen neşe dolu bir kız, bense acıya ve sevmeye mahkum bir gariptim. Sen gönül eğlendirmek için vardın, sevmek için değil. Bense hep yanmak için vardım, hep yanmak için. Hiç düşünmedin, belki hiç sevmedin. Peki nasıl bu kadar inandırıcı olabildin? Kimseye vermedim sana verdiğim değeri. Her şeye vardım senle. O güzel gülüşün çıkar mı sanıyorsun aklımdan? O sesin hala çınlamaz mı kulaklarımda? Kolay değil ceylan bakışlım, bir anda silivermek seni. Hiç kolay değil. Sokaklar lanet ediyor bana senin için. Sana akıttığım gözyaşları beddua ediyor. Değmez diyor dostlarım onun için. Değer be gül bakışlım, sensizlik her şeye değer. Bir sevdiğin varmış şimdi. Bana benzetiyormuş görenler. Mutluymuşsun. Ara sıra görüyorum da seni, bakamıyorum yüzüne. Oysa deli gibi özlem duyuyorum bakışlarına. Başımı eğip geçiyorum. Bilmiyorum, pişman olup döner misin geri? Ya da aşkın ne anlama geldiğini öğrenir misin? Ya da bir gün sen de sever misin beni?
Ölümüm oluyor benim. Başkasının elini tuttuğunu hissetmek. Ben şimdi sensizim, mutsuzum. Resimlerini yırtmadım. Bakıyorum doyumsuz güzelliğine. Yüreğinde gözlerin kadar güzel olsaydı ne olurdu sanki. Şimdi dönüyorum sırtımı yaşanmışlara. Bir nefret büyüyor içimde. Seni her görüşümde kin besliyorum aşkın üstüne. Seni sevmelerin üzerine nefret bırakıyorum. Ben seni gerçekten sevmiştim. Şimdi çık git Allah aşkına. Beynimden, yüreğimden, tenimden çık git. Kimle mutlu olacaksan ona git. Hiçbir aşk çalmasın kapılarıma. Yorgun düştü bedenim. İzin vermeyin gözyaşlarımı ağlamama. Onun ismini unutturun. Görmeyin gözlerim bir gün rastlarsam. Ve artık atma kalbim. Atma. Ben ölümü özledim. Ölümü özledim. Saygılar.